Önümüze gelene bin tekme.
Spot yememeye çalışın.
En soldan gidelim o yüzden. Yapışın abi çizginin oradan doğru.
Ağırlar beyler şuralara giriyorsunuz abi. Hatta direkt şuraya bile geçebilirsiniz şuralara. Ama yan yana oynayın yani birbirinizi koruyarak. 705 A var adamlarda. Foçlardan spot yiyen var mı?
Sen aç.
Tamam.
Yo, ben yemedim.
Tamam, sıkıntı yok abi o zaman.
Yok abi.
Önemli olan foçların yememesi zaten. Ağırlar siz girin içeri abi.
Lan ilk mermi yine Ali yemiş ya.
Aha. Nereye tank bırakmışlar?
İşimiz yok onunla. Gir kepe doğru. Gir kepe doğru abi. Ellemle falan ilgilenmeden direkt kepin oradan geleni tarayacağız abi. Ağırlar oturun kepe.
Abi önünü kapatmayın.
Abicim kafa vermeyin. Kafa vermeyin arkadaşlar. Abi geri gel bak, oradan atışıyorsan geri gel.
Geri geliyoruz dedim.
İstiyorsanız ön tarafa ben geçeyim.
Hepsi o tarafta. Sağlı sollu tutun. Tek bak, tek kalmayın Cihan, aradasın abi, geri gel. Geri gel abi, koruyamam seni.
Cihan adamı göremiyoruz.
Cihan'ın önüne geç Fatih, Cihan'ın önüne geç.
Dolumdayım abi.
Kalın kepte, sıkıntı yok. Çıkana vurun abi.
Paletini attım aynen. Aynen abi bir tane daha at paletini.
Vurun, bir tane kaldı.
Yüklüyorum ben 4 saniye.
Dolumdayım.
Şeyler yürüdü.
Abi şu canı çok olanlar bir girin öne, kurban olayım, eridik biz la.
10 saniye.
Daha hala arkada yatıyorsunuz ya. Abi.
Abi bu lan öleceğim şimdi lan. Allah.
Hoca git şeyin arkasından direkt. 268'i. Güzel. Vur abi şimdi elleme.
İyi.
Bir tane paletli la, bir tane paletli la. La şu çarkları atmayı öğrenin galiba. Kaçamazsın pezevenk. Kim kaldı la? Bir 121 mi var?
Huy, ulan.
Cihan kill verme, geri gel abi.
Ulan var ya.
Hoca sen bu tarafa geç. Cihan'ın tarafına bak. Aradan kaçmaya çalışacak, direkt vurursun. Bas üstüne, bas bas, sıkıntı yok.
Abi iş
Asiktir, kendim aynı şeyi sandım ya.
Metlerden biri şuraya girsin hemen.
907'ler.
Şu köşeye bir yere girsin. Biri de gitsin şu kepin oradan baksın abi. Şu tepe taraftan.
Ben
Sen nesin abi?
260.
Ya sen de o zaman git şuraya gir. Bizden gelsen iyi olur da neyse. Ulan millete bakacağım diye yemin ediyorum.
Bunların medi var. Bunların medi var.
Açıldın mı?
Açıldım.
met değildir o kadar hızlı.
Met değil, light'tır o.
Aynen.
Sen light işte yani, karıştırdım ben.
Sağ sol yaparak geçin, düz geçmeyin abi.
Bunu bence alalım abi.
Tamam bas direkt buraya abi. Kaçar o orospu çocuğu da.
Direkt kepe gidecekler sonra.
Ebere açık, ebereyi görün.
EBR varmış.
Hasan abi bence sen buradan zoom kessen daha mı iyi
Aynen yukarı çıkacağım ben abi. Siz bakın oraya.
EBR'ye görüş yok mu lan?
yönetirsin orada.
EBR sizin tarafta.
Abi kimse atmadı ebereye ya.
Yok abi.
Bir tane ben attım sadece.
Ya sizin tarafta dediğim biz aşağıdayız oğlum. Tepeye çıkmadık ki.
Vurun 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 vurun.
Oo abi burada da üçlediler. Ananı satayım.
Abi geri düşün, basmanıza gerek yok, o zaman gelsinler. Tamam ben geliyorum oraya.
Lan oo 5 5 oldular.
Abi oyna kepe, oyna kepe.
Kepe gidin.
Beyler lütfen tek hedef ya E5.
Abi bak en az canlıdan başlayın abi. Bak 260 geliyor bir tane.
Diğer mette gelirse iyi olur.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Şimdi EBR'yi çekeceğim. Siz girin kepe.
Abi niye arada kaldınız gene la? 1400 canlı abi, 260.
Kaan önüne geçti.
Taşın dibine dayan birader.
Görüş varsa EBR'yi atın bir yandan da. Ah be.
1400 bak 400 canlı. Güzel. 1660 canlı AMX. AMX 50 be abi.
Rem de atın biraz.
Şimdi bir gelirse.
EBR'ye şey yapın, ben buradan tutuyorum abi. 60 falan gelemez buraya. EBR'ye bakın abi.
Abi 907'de girsin abi, üçleyin ya. Lan kafadan sektiriyor vay şerefsizin çocuğu ya.
Lan nasıl ballı abi ya. Öldüremedik. Ya IS-7'nin de topu çok kötü be. Öbür şeylere alışıyorum. Bununla oynayamıyorum ya.
Abi bak 9 saniye yemeyin diyeceğim de abi o sizi.
Abi 29 canlı var.
Abi biriniz çıksın vursun, en son giren çıksın vursun abi. Ya da atış yiyen gitsin vursun onu.
Ateş yiyen kim abi? Şey, Excellence gir abi sen.
İlerle ilerle ilerle, eberiye bas. İlerle eberiye bas. Abi bak açıkta gezme Cihan, atış yiyeceksin arkadan.
Ben şuraya geçiyorum abi. Şuraya geçeceğim abi, şuraya.
Üçle şimdi tekrar. Fatih şeyin yanına gir, 260'ın tam sıfır yanaş. Cihan'ın göt de dışarıda kaldı amına koyayım.
Durun. Yaklaşma.
Kalsın oradan göremezler abi.
<laughs> Götü büyüklerdi.
Tamam abi.
Bu hikayede yanan
60. Öbürleri şuralarda taret oynayın beyler. Şuralarda falan. Geçerken spotuma bakın, muhtemelen açarım şuradan bir iki kişiyi. Hayda, light mı var la? Açtılar. Kepi oynuyorlar.
Abi hepsini açtım burada da. Ben de açıldım.
Cihan sen şür söyle. Aa, CS var orada abi. Cihan bak abi, o CS bana atıyor.
İlerleyeyim mi?
Abi basona zaten canı azalmış adamın. Bak adam iki tane durduk yere boş atış attı bana yani. Onu senin yemen lazım orada. Ağırlar bir tık aktif oynayın abi.
Ali. Aman kardeşim benim.
Abi bak Eskong meskong niye bu kadar geride? Girin abi, yaklaşın biraz. Adamlar hasar atıyor size.
Yine Fatih'in yüzünden.
Abi beni katmayın dakika, kurban olayım ya. Hatam varsa söyle de ben Fatih yüzünden deme yani bir şey.
Ha siktir, nasıl sekti lan?
Gel abi gel, yaklaş, gel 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 gel.
Ha CS açtım.
Cihan, Cihan arkala burayı hemen.
Tek hedef yapın. Tek hedef.
Spotum kalksın da.
Benim garip bir şekilde atışlarım sekiyor. Abi
Abi.
Abi
Cihan hadi Cihan hadi Cihan hadi Cihan.
Vurunca abi 260'ı.
bir arkanıza bakın.
277 abi.
Bak tek hedef, bak tek hedef, tek hedef, tek hedef.
Abi 277.
15 canlı var, 20 canlı var abi ya.
Bitir o sende.
Abi 400 canlı var. 50 canlı var.
Kapteyn şunu alın artık, tamam.
Piç çok oynuyor ya.
Yaktım onu. Götüne kodumun yaş baklası.
Ana yanarak ölecek miymiş? Ben onu hesaplamadım abi, pardon.
O ne oldu lan?
<laughs> Heyecanlandı salak.
Öldü. Aa. Ama onu suyun içinde vurabilir miyim? Dur bakayım.
Vurabilirsin de öldü adam artık. Helal lan sana, vurdum. <laughs>
Beyler bir 4 dakika ara verelim. 23.06 10 geçe seni itiyoruz abi. Şuradan şöylece. Lan yüksek yere gitmeyeydin keşke. Şimdi hasar yeriz ha. Tamam.
Lan.
Abi nasıl sen hasar yiyorsun ben anlamadım ki ya. Vay lan 50 falan oluyor.
Anlasan Fortçu Faruk olmaz oğlum.
Tamam şeyden
Abi biz şu bölgede mi oynayalım, üste çıkalım mı?
giriyoruz abi, giriyoruz. Vur elleme. Burayı yiyoruz abi. Burayı yiyoruz. Ellem önce. İlk hedef ellem.
Abi bak buradan gözüküyor.
Abi buna gücüm yetmiyor. Bu beni ittiriyor ha.
Gel.
Abi sen de çık tepeye ya istiyorsun. Şu kep yayına doğru gidiyorum. PvP.
Gelin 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 gelin.
Anan.
Vur geç. Vur geç abi. Bitsin o Centurion.
TVP buradan gözüküyor arkadaşlar.
Delim diyor ya, delireceğim.
TVP'ye gir Faruk.
Abi 59 canı kaldı ya.
Beyler kepe girin abi. Kepe girin. 4 kişi birden girin. Bak 2 tane adam eksik orada.
Atlıyorum abi.
Ben öldüm. O adamın bitmesi lazım. Ah be. Engellemeyin birbirinizi. Güzel. Kepte kalın. Faruk siz orada kontrollü oynayın abi. Bunlar gelsin, ellemeyin.
EBR puştu.
Kaan sen ilgilen abi onunla.
Oradan geliyor.
Oyala onu. 6 saniye 5 saniye. Atış yeme. Çıkma. Çıkma Fatih. Kill vermiyorum abi. Alalım kepten gitsin. Tamam bu kadar. Elinize sağlık. Güzel maç abi.
Hasar mı yok lan? 900 hasarım var ha.
Bir ben öldüm herhalde. Tamam verin hazırlar abi. Gene şu lanetli tank harita geldi ya.
Yine Karelya'dan iyidir abi.
Fatih sen şu tarafa geçiyorsun abi. Yok ya da Faruk mu daha hızlı? Faruk sen geç şu tarafa. Şuradan balkona yüklen. Geri kalan ağır tanklarımız şuralara yanaşın. Eğer kepe oynarsa rakip şey yapın abi. Buradan kepe doğru ilerlesin. Biz CS'ler tepedeyiz. La ne ettiniz? Şu adamı yalnız bıraktınız orada.
Balkonlara geçelim.
Abi büyük bir sıkıntı var. Bana basıyorlar. Mı? Yok. Bizimkiler yetişti.
Sen sakla kendini abi. Bırakın abi gelsinler çekelim. Ali çok durma önde Ali.
Geliyorum ben yanına.
Hasan abi ben aşağı indim ha, haberin olsun.
Dur.
Ben
Bırak gelsin abi. Çok şey yapma.
kontrollü oynayın. Biz arkadan görüşümüz var. Vuruyoruz abi. Lan abicim nasıl rikoşe ya?
Bana geliyorlar. Bana dönün.
Ali sen de dön arkaya, ben bu önü tek tutarım.
Bak şurayı biraz ittirebilirseniz. 200 canlıyı bir alın.
Geliyorum, shift'ine doğru geliyorum abi. Biraz dayanın. Bak az canlara sıkın. Cihan aralara gir abi. Ben geç kaldım biraz. Hata benden oldu.
Burak Amorek'ti abi. 60 TP şu an fail.
18 saniye var yüklemem.
Geldim abi, geldim.
Aman ha, Amorek yersin.
400 canlı var bak arada.
Ama eksi yamult yapabiliyorsun.
Yüklerse 3 saniye, 2, 1.
Bizim CS önün.
Abicim götünden sektiriyor ya, şaka gibi. Tamam, Teyzon E5 alacağım.
Ben önüne geçeyim, bekle.
Geç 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 geç.
Öldürtmeyin o CS'yi. Kafa ver. Ah be. Neyse tamam, sıkıntı yok.
Abi CS kaçar abi. Bir şekilde kayıp vuruyor abi ya. Çok hızlı.
Aynen. Neyse sıkıntı yok abi. Tamir ederiz, problem yok. Bir tık hata benden oldu. Görüşüm olur dedim. Namlu eğilmedi o kadar abi. Sıkıntı yok. Maç kazanalım da gerisi önemli değil ya. Ya bu ağzıma sıçtı bu sigara var ya. Öksürmekten imanım gevredi ya.
Değiştirdin mi?
Yok ondan değildi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir bakalım abi.
Abi 60 TP'yi buraya gönder bence. E5'leri buraya gönder. CS'ler burada olsun. <clears throat>
60 atış yemeden geçebiliyorsa geçsin.
Mümkün değil abi. Oraya kadar.
CS'ler biz o zaman oraya hızlı bir tank geçsin. Şu bölümde kalın şuralarda.
Ben giderim kaleye.
Yok biriniz gidin yani, sıkıntı yok. Eğer şuradan açılan olursa şurada pozisyon alıp karşıya bakın abi. Cihan biz girmiyoruz, bir bakacağız sadece.
Sıkıntı yok, ben bu tepeden şey keseceğim abi.
2 light'ları var bak.
Ananı satayım.
Vurun vurun vurun.
Eridim.
Leopard'a vurun, açıkta adam.
Hepsi met lan bunların.
Hepsi met, bunlar trollüğe girmiş.
Bir tane açılmayan tankları var, o da tepede.
60'a geçemez dedim. Kendim yarı can oldum abi.
Şuradan kepe doğru yürüyün abi. Bak açıkta mantikor falan vurun.
Bunlar bize geliyor Hasan abi.
Geliyor, kaçacağız abi biz.
Ben turboyu açtım. Soldan doğru ufak ufak kaçıyorum abi. Uçuyorum.
Gidin oturun kepe abi, gidin oturun kepe.
Şurada bir ağaç yıkıldı abi.
İlerlesin şu grup. Şöylece ilerleyin, oturun kepe buradan.
Ben de mi gireyim?
Gidin abi gidin, ne olacak? Adamlar zaten biri gitti. Zaten hepsi met. Ha, tepeye bir 57 heavy koymuşlar. O mu düşürecek kepi? Faruk sen şuradaki çalılarda pozisyon al abi.
Onunu
Faruk diyorum Cihan şurada. Ben buradan sana spot açayım, gelene vurursun abi. Biz arkayı kollayalım.
Tamam abi.
Tepede hepsi, hepsi tepede.
Biliyorum ben Jack'ı görüyorum şu an.
Oradan atış geliyor.
Abi kepi üçleseydiniz ya, niye iki kişi giriyorsunuz? Adamları baskı altına alsanız abi. Her şeyi ben mi söyleyeyim, kurban olayım. Cihan yaklaşabilirsin abi, orada kimse yok.
Aldık cap'ten zaten.
Maç bitti ya, trollük yapıyorlar. Güzel, elinize sağlık.
Bunlar sıralama mı acaba?
Kill vermedik, o da bir şeydir. <clears throat> Kimse yoksa. Cihan sen şu tarafa bak abi, sen şu tarafa bak, ben şuradan spota bakayım.
Aa, atış yedim ben.
Ha, o zaman
Spot yedim, atış yedim.
metleri var muhtemelen.
Aa, tepede. Şerefsiz köpek.
Sıkıntı yok. Şey yapma. Aktif oynama.
Yok, aktif oynamıyorum. Kayanın arkasına geçtim şu an.
Şu beyler bak, şuraya alın dedim, almadınız abi hala.
Yoldayız abi, <laughs> kurban olayım.
<laughs> Fatih var ya. Lan o
Abi şurada da adam var. Tepede.
günah keçisi Fatih.
Abi bak, öldürtme kendini. Bak gerekirse kaç geri.
Kaçamıyorum, arkadan diyorum abi.
Tamam, kalk kayanın dibinde, ben yaklaşıyorum. Çıkarsa vurayım bari.
Buraya kör deniyorlar.
Bizim ağır tanklardan biri hemen şuraya girsin, namlusu eğilen biri. Şuradan darlayın şeyi 260'ı.
Bunlar nereden çıkacaklar? Bir kestirebilsek bir.
Hepsi iki tane üç tane tank snipe yapmış ya. Biri burada. İşaretleyemiyorum da. Şurada şurada.
Salvatore eğer delemiyorsan patlayıcı at. Paletini at.
Ben yeni mi kepi acaba ya?
Dur acele etme. Bir kere düşürsün Salvatore. Tamam sıkıntı yok abi. Öyle darla onu. Şu Kaan sen de istersen ama senin yerin de fena değil ki ya.
Ben mi ineyim?
Çalıları tarıyorum abi.
Abi sen de geç Faruk. Oraya rush gelebilir abi. Bu tarafa geç. Şeye şuraya yaklaşın. Cihan senin orada durum nasıl abi?
Abi ben saklanıyorum yani. Kafa bile göstermiyorum.
Dur şuradaki KPZ'yi açabilir miyim acaba?
Abi ben şöyle yükselince spot yedim.
Yalnız bu 140 bana basarsa giderim ben. O tek tek basmaz büyük ihtimalle.
Abi sen kaçamıyorsun değil mi?
Yok.
Olduğun yerde turboyu açıp geri dönüp bana doğru kaçamaz mısın?
Deniyorum şu an. Evet. Bir tane atış sıyırdım ha.
Arkamda kal.
Aa bir tane de atış sıyırdım.
Arkamda kal, burada evlerin arasına gir abi.
Tamam. Hasan abi şey açılmış bak T110 E5.
Abi kepi düşüremiyor musunuz? Bak kep anasının amı olmuş. Aynen arada bir vurun oraya.
Hasan abi buraya bak Hasan abi.
Nereye?
T110 E5 açık gel gel. Gel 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 gel.
KPC size bakıyor.
User joined your channel.
Vurdum ona. Abi şuraya toplanın bak. Şuraya toplan. Bak şurada çok eksikler. Abi iki kişi girmeyin bak toplan. Hızlı biraz hızlı hareket. Şuraya basıp bitiriyorsunuz abi. Biz arkanızdan atış desteği veriyoruz.
KPC bakıyor.
Kepaze de bize basıyor. Haberin olsun Hasan abi.
Yaklaşınca basacağım.
Burak ben geldim.
Bassın sıkıntı yok.
Geldiysen ilerliyorum abi.
Soldan ayvah eyvah.
Abi bir tanesini vur.
Şu 907'ye vurmamız lazım.
Bitirelim.
1K canlıya atıyorum direkt. Anan
Hadi hızlı hızlı.
Bitsin.
407'ye bir atış 907'ye bir atış var mı?
Yok şu Esfon.
110 canlıya atışınız var mı?
Lan abi.
Şu 460 can Esfon.
Abi bak orayı hızlı almanız lazım abi.
60 geri kaç abi girme.
Salvatore bas ona. Salvatore bas ona. Bas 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 bas. Bas 260'a. Bak tek de adam al onu hemen. Garanti.
Çok güzel abi.
Güzel. Tamam eridiler işte bu kadar abi.
Amına kodum onu.
Ha, ilk kez bir akıllı oynayabildik ya.
Salakların 4 tane tank bize bastı Hasan abi.
Diğer takıma tamiri yasakladım. Hepsini kullanabilirsiniz.
Niye la?
Öyle canım öyle istedi.
Beni bu arada kör aldı abi.
Vallahi canını yerim Hakan Hoca.
1800 kusur var işte. Basın ama.
Ya biz de iyiyiz, fena değiliz ya. Son 4 maçımızı kazandık. Kill vermeyin. Herkesin canı iyi, vurun amına koy. Güzel, nice.
Polonya köylüsü nasıl geliyor? Rolex.
Fena bir klan değildi muhtemelen bunlar. Yani şu bölgede pozisyon alın.
Ay istediğim şey özel istediğim bir şey var mı abi?
Ölme yeter.
Ha şey IS-7 bizden gelsin. IS-7 sen bizden gel. Kaan buraya gitsin abi. Daha hızlı tank daha iyi olur. Cihan sen yardır geç abi, ben de geçiyorum.
Bak Ali'ye Kaan dedin. Ali ismi söylenmediği için <laughs> yanınıza geldi. Şimdi biz burada 3 kişiyiz.
121B vurun.
Biz kepleyelim mi burada kalalım mı?
Çarp abi.
Ben ilerlemeyi düşünüyorum Burak.
Tamam la.
Yandı adam ya.
Ya amına kodum çocuğu yaktı ya.
Adama ölme dedin, adam yandı amına koyayım.
Ben ona demedim lan.
Abi kepi yanlışladım ben.
Beyler hemen şu 2'yi çekiyoruz abi. Önce 430.
Oh. Attı bu arada bana adam.
Abi E100 çıktı vuracak.
Şurayı dönersem.
Ali çarp ona çarp.
Koru beni, koru beni. Ne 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 ne.
Ya şu E100'ü
Yıkma evimi ya.
La şeyin, adamın topuna çarptı. Abi şunu bir yiyelim. Beyler orada biraz dayanın abi. Tamam burayı hallettik, geliyoruz.
Çiftin tankı güzel mi ya?
Abi shift'in her zaman shift'indir. 1250 canlı birini görüyorum az gibi.
Remle nereye körlü?
Önce şey abi. Amorek atıyor.
Nasıl mimar gitti lan bir kere de?
Tabi palet atın da beni öldürtmeyin la.
Amına kodum. İttirdim şeyi. Arslan abi seni ittirdim.
Güzel.
<laughs>
<laughs> Yani böyle taktiksel hamlelere ihtiyacımız